Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incecik hamuruyla nefis bir pizza tarifimle geldim. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederken sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı kadar instant mayayı ilave ettim. Maya eriyene kadar ılık suyla birlikte karıştırıyorum. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağını da ekledikten sonra önceden elemiş olduğum iki su bardağı unumu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı olacak şekilde de tuzumu ekledikten sonra hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Tarif için yaklaşık iki buçuk su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırlamış olduğumuz ölçülerle yapmış olduğumuz pizza hamurundan iki tane pizza elde etmiş oluyoruz. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Hamuru iyice yoğurdum ve toparladım. Hemen üzerini temiz bir poşetle örterek ortam sıcaklığına göre hamur iki katına çıkana kadar mayalandırılması için bekletiyorum. Hamur mayalanırken hemen üzerine hazırladığım sosu hazırlamaya geçiyorum. üç tane orta boy domatesi robotun içerisine aldım. Robotta çektirdikten sonra uygunca, uygunca bir tavanın içerisine aldıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı dolusu zeytinyağı, bir tatlı kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, kekik ve kırmızı pul biber ekledikten sonra sosumu hemen kaynamaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum bu pizza sosu orijinale en yakın tariftir. Güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Dilerseniz içerisine bir yemek kaşığı dolusu ketçap da ekleyebilirsiniz. Sos kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık üç dört dakika kadar daha kaynamaya bırakıyorum orta ateşte. Daha sonra kenara alarak soğuması için bekletiyorum.
Bu arada hamur da çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen hamurumu hızlıca toparlıyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur. Hemen hamuru iki eşit parçaya bölerek bölmüş olduğum hamurlarımı da bezeler haline getiriyorum. Hamuru çok fazla dinlendirmenize gerek yok. Yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için açması da bir o kadar kolay olacaktır. Bu tarifte dilerseniz bir tane büyük ve kalın pizza elde edebilirsiniz. Ama ben ince hamurlu bir pizza hazırlamak istediğim için iki tane pizza hamuru elde etmek istiyorum. Hemen oklavayla hamurumu açmaya başlıyorum. Ara ara undan destek alabilirsiniz. Ben hamurumu açarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Hamuru yuvarlak bir formda açıp yeteri bir inceliğe getirdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine hamurumu alıyorum. Kenar kısımlarından birer santim olacak şekilde ortaya doğru kıvırarak hafif bombeli bir şekil elde ediyorum. Fırında pişme esnasında çok fazla kabarmasını istemediğim için çatalla ortasına birkaç tane delikler açıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum ve soğumuş olan sosumu hemen hamurumun üzerine ekliyorum.
İki tane pizza hamuru hazırlayacağım için bir tanesini bol sebzeli, bir tanesini de kaşarlı ve sucuklu olarak hazırlayacağım. İlk pizzamı büyük oğlum için hazırlıyorum. Kendisi sadece sade şeyleri sevdiği için onun için kaşarlı ve sucuklu olarak hazırlayacağım. Diğer, e, diğer pizzamı da dilediğiniz sebzelerle ilave ederek hazırlayabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece fanlı ayarda üzeri altı kızarana kadar pizzamı fırına gönderiyorum. İkinci pizza hamurumu da aynı şekilde açtım ve hazırladım. Kenar kısımlarını kıvırdıktan sonra bir tık daha kalın olması için orta kısımlarına çatalla delikler açmadım. Arta kalan sosumu pizza hamurunun üzerine yaydıktan sonra hemen kaşar peynirini rendeledim ve üzerine ekliyorum. Elinizde olan dilediğiniz sebzeleri üzerine ilave edebilirsiniz. Yaklaşık yirmi dakikada pişen ilk pizzamı fırından aldım. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Hemen bir keskin bıçakla veya bir keskin aparatla hamurların tamamını sekize bölerek hazırladım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.